Efendim herkese merhabalar. Yatırım üç yüz altmış YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bilanço sezonuna girdik. iki bin yirmi beş yılının dördüncü çeyrek bilançoları açıklanmaya başladı. Neden başladı diyoruz? Çünkü şu anda bir tane şirket aldık. O da Türkiye Sigorta. Zaten iki bin yirmi beşin genelinde, yani diğer çeyreklerde de çok iyi bilanço açıklayan bir şirketti. Dördüncü çeyrekte de şaşırtmadı. Şimdi hiç lafı uzatmayacağım. Hem bilançosunu şöyle bir özet noktasına bakıp sonra fiyatlamalarını beraber kontrol edelim. Şöyle hemen grafiğimi açacağım ve, e, sizin için daha net, hani ben normalde anlatırım da hani ben anlatırken sizler de çok net bir şekilde okuyup görün diye bunu slaytlaştırdım. iki bin yirmi beşte net kar on dokuz nokta dört milyar T L. Yani şirket iki bin yirmi beşi on dokuz buçuk milyar T L'ye yakın bir karla ve yüzde elli üç artan bir karla kapatmış. Müthiş. Çeyreksel bazda da beş nokta bir milyar T L. Yıllık oran yüzde altmış beş artış. Mükemmel. Mükemmel. Ve hem yıllık hem de çeyreksel bazdaki net kar rakamları beklentilerin üzerinde geliyor değerli yatırımcılar. Diğer tarafta yetmiş üç nokta dört milyar T L'lik ve yüzde elli üçlük bir yıllık büyüme ile prim toplamış. Sizden, benden, işte sigorta yapanlardan çok ciddi bir oran bu. Yani yüzde elli üçlük bir artış toplanan primler ve yetmiş üç nokta dört milyar T L'ye gelen prim gerçekten çok müthiş bir oran. Yani gerçekten müthiş bir oran. Net kar ve prim toplaması, kabiliyeti, büyüklüğü zaten birazdan göreceksiniz. Orta ve uzun vadeli. Hani herkes diyor ya mesela, hani herkes demiyor ama çoğu diyor ya, ya bu Borsa İstanbul'da da kardeşim uzun vadede alacağım bir hisse yok. Borsa İstanbul vur kaç yeri. Aldım hemen karı gördün mü satacaksın. Uzun vadede bekleyemezsin. Acaba öyle mi? Şimdi Türkiye Sigorta özelinde konuşacağız. Şimdi size ben iki tane canavar gibi rakam verdim. Hem net kar hem de toplanan primler. Şu ana kadar devasa gidiyor şirket. Müthiş gidiyor. Prim üretimi yani ciro tarafı. Değerli yatırımcılar. Toplam ürettiği prim yüz kırk yedi nokta bir milyar T L. yüzde kırk beş oranında bir büyüme var. Sigorta şir- şirketinin cirosu çok güçlü büyümüş durumda. Yani satış geliri gibi düşünün bunu. Ve bu büyümeye teknik gelir ve teknik dengenin eşlik etmesi de oldukça olumlu. Peki şimdi teknik gelir ve teknik denge ne? Değerli yatırımcılar bakın, teknik gelir dediğimiz unsur şu. Sigorta şirketinin ana faaliyetinden elde ettiği geliri ifade eder. Yani herhangi bir şekilde farklı bir faaliyetten bir geliri yok. Tamamen kendi faaliyetim, yani esas faaliyetimden elde ettiğim gelir. Öyle hisseye yatırdım, hissem arttı, tahvil aldım, faizinden falan para kazandım. Bunlar tabii ki var sigorta şirketlerinde. Sonuçta sigorta şirketleri de sizden, benden, yani bizden aldıkları primi fonlarda değerlendiriyor. Tabii ki hisse artınca para kazanıyor. Tabii ki E, aldıkları tahvilin bir faizi var, faiz geliri var. Ama ben bunları dışarıda tutuyorum. Gerçek faaliyetinden ne elde ettin kardeşim? Ne elde ettin? İşte ona biz teknik gelir diyoruz. Tamam mı? Teknik gelir. Şimdi iki bin yirmi beşte de bu arada bu teknik gelir seksen bir nokta bir milyar T L'ye falan çıkmış. Bu da yıllık bazda yüzde otuz altıya tekabül ediyor. Yani müthiş bir rakam. Onu net bir şekilde ifade edelim. Peki şimdi az önce teknik gelir dedik. Bakın gelir akan bir para demek. Yani gelir ile kar arasındaki farkı bilmeniz lazım. Gelir elde etmeniz demek kar elde etmeniz anlamına gelmiyor. Gideriniz daha fazlaysa çok yüksek bir gelir bir şey ifade etmez. Ama, ama gelir yüksek, gider aynı ya da gider düşüyorsa bu kar demektir. İşte burada da teknik denge devreye giriyor. Yani teknik denge dediğimiz şey de şu: sigortacılıktan bu şirket gerçekten kar elde ediyor mu? Geliri iyi, maliyetlerini de kontrol altına alabilmiş mi? Karı var mı? iki bin yirmi beşte teknik dengeden yirmi iki nokta yedi milyar T L'lik kar elde etmiş ve yıllık bazda yüzde otuz bir oranındaki yükselişten bahsediyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Yani gerçekten çok iyi yönetilen ve e, bir kere şimdi birazdan konuşacağız ama e, portföylerde düşünüldüğü zaman baba ben bunu aldım da işte bir hafta sonra işte gitmedi de neden bunu söyledin de bu değil. Alacaksın koyacaksın babacığım, bu defansif bir hisse. Aldın portföyüne koyduğun bir yıl, bir yıl bence orta vade de iki yıl, üç yıl koy kalsın, defansif gidiyor. Zaten birazdan dediğim gibi grafiği göstereceğim. Şimdi biz biraz daha bilançoları okumaya devam edelim. Nakit varlıkları doksan yedi nokta yedi milyar T L, teknik karşılık altmış yedi nokta dört milyar T L. Şimdi yüzde sekiz artmış. Bakın teknik karşılık dediği nedir? Yani sigortaladık vatandaşı, işte eşyayı bilmem ne işte sigortaladık. Bunun karşısında prim aldım ama şimdi onun sigortalaması bana gelen primi benim bir noktada ayırmam gerekiyor. Yani bir miktarını ayıracağım ki gerçekten o sigortalanma amacı devreye girerse, yani mesela kasko ise trafik kazası Allah korusun, işte konut sigortası ise ev yangını, bir şey patlama şu bu. Sağlıksa işte sağlık bozuldu hastaneye gittim, en kötü grip bile. Bunu sigorta şirketleri ödüyor. İşte bu karşılıklar ve aynı zamanda aynı zamanda bu primin karşılanabilmesi noktasında işte bu karşılıkları ayırmak zorunda kalıyorsunuz. Ve burada da altmış yedi nokta dört milyar T L ayrılmış. yüzde sekiz artış gayet makul. Bak çok yüksek bir artış olsa net kar tırpanlanacak. Sonuçta bu şey değil mi? Hani kasaya hani bu e, nasıl söyleyeyim? E, hani zor günler parası diye ayırırsın ya. İşte sigorta şirketleri de hani bu gibi ödemeler için bir karşılık ayırıyor. İşte bu karşılık ne kadar düşükse o kadar iyi. Tamam. Yani yüzde sekizlik bir artış var. Karşılık zaten artışı makul tutulmuş ve bilanço dengeli ve oldukça da sağlam. Şimdi diğer taraftan bileşik oran yüzde doksan yedi.
Bu bileşik oran içerisinde hasar oranı yüzde yetmiş bir, masraf oranı yüzde on dört, komisyon oranı yüzde on iki. Yani yüzde yüzün altı satılan poliçelerden kar elde ediliyor demek. Yani bileşik orandan bahsediyoruz. Şimdi hasar, masraf ve komisyon oranını da görüyorsunuz ya şu anda. Bunların üçünü topladığınız zaman doksan yedi yapıyor. Yani o bileşik oran üst küme. Ee, yüzde doksan yedi pozitif. Ne diyoruz en alttaki satırda? yüzde yüzün altında ise şayet satılan poliçelerden kar elde ediyor. Yani dolayısıyla bu şirket sattığı poliçelerden kar elde eden bir şirket. Yani gerçekten oldukça pozitif. Yani burada bileşik oranından bile pozitif bir görüntüsü söz konusu. Bir kere, bir kere Türkiye Sigorta dediğiniz şirket sizin sigortacılık sektöründe Türkiye'de yurt içerisinde yüzde on dört ile pazar payı lideri, yani pazar lideri. Yani en yüksek pazar payına sahip olan şirket Türkiye Sigorta Şirketi. E, lider. E şimdi liderseniz yönlendirirsiniz. Neyi yönlendirirsin? Fiyatlamayı yönlendirirsin. Neyi yönlendirirsin? Maliyetleri yönlendirirsin. Buna da biz zaten ölçek ekonomisi diyoruz. Tamam mı? Ölçek ekonomisi. Bak ne diyoruz mesela son maddede? Ölçek avantajı sayesinde. Neden ölçek diyoruz? Az önce bahsettiğim gibi yurt içinde pazar payı yüzde on dört ile lider bir şirketten bahsediyoruz. Eğer ben lidersem ben belirlerim. Neyi belirlerim? Fiyatı belirlerim. Neyi belirlerim? Maliyeti belirlerim. E zaten bunları belirleyebiliyorsam karımdan çok ciddi feragat etmek zorunda kalmam. Ya da daha da yüksek kar elde etmiş olurum. Maliyeti ve fiyatlamayı çünkü ben kontrol ediyorum sektörde. Bu çok ama çok büyük bir avantaj. Genelde bütün pazar payında en üst yerlerde olan şirketler ölçek şirketlerdir. Ve fiyatlama ve maliyetleri de kontrol etme gücüne sahiptir. Bütün küçük ve orta ölçekli şirketler büyük şirkete göre fiyatlamaya ayarlar, maliyetlerini ona göre ayarlar. Şimdi ölçek ekonomisinden de bahsettik. Şimdi bu bilançoya baktığımız zaman şunu net bir şekilde ifade edebiliyoruz tabii ki. Şimdi sonuçlar yani çok güçlü ama sürpriz değil. Çünkü iki bin yirmi beşin genelinde zaten çok iyi bir e, bilanço sezonu geçirdi ve bu iyi bilanço sezonu iki bin yirmi altı yılında da çok kuvvetle muhtemeldir ki devam edecektir. Yani son dönemlerde şirkette operasyonel ve fiyatlama tarafında da pozitif seyrin olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Çünkü grafiği birazdan açacağız. Yani çok net bir yükseliş trendi var ve uzun vadeye yayılan bir yükseliş trendi var. Diğer taraftan bu performans, işte bu teknik denge ve teknik e, gelir, e, yani esas faaliyetlerinden çok yüksek kar elde edebiliyor diye e, tek seferlik bir kar değil değerli arkadaşlar, değerli yatırımcılar. Bu tek seferlik bir kar değil. Bu sürdürülebilir bir büyüme demektir. Zaten bir şirketin büyümesi sürdürülebilirse, karı tek seferlik değilse ve bu kar rakamı öz sermayeye istikrarlı olarak pozitif yansıyacaksa, ki Türkiye Sigorta gibi şirketler için söylüyorum, bu şu anlama gelir: bu hisselerin, yani bu şirketin sahip olduğu hisselerin borsa değeri Hep yukarı gidecektir. Ara ara düşüş olacaktır ama trendsel bazda yön hep yukarı olacaktır. Zaten bu şekilde de bir fiyatlama var. Şimdi bu tarz şirketlerin hisselerinde defansif bir yapıda olduğunu az önce dile getirdik. Defansif bir hisse arıyorum Eren Bey. İşte üç beş tane, işte örnek veriyorum yedi tane hissem var ya da hani beş tane hisse belirledim portföyüm için, yani sayı olarak beş adet. Şimdi işte üç tanesi ofansif olsun, yani model portföylerin ortalama getirisini aşsın benim portföyüm. Ama iki tanesi de defansif olsun, yani beş hissemden üçü ofansif, ikisi defansif diyorsam defansif hisselerden bir tanesini kuvvetle ve şiddetle öneririm ki Türkiye Sigorta olabilir. Tamam mı? Öyle bir defansif şirket. Yani Borsa İstanbul X'lere takılmayın. İşte beş x düş-, düşerse mesela Türkiye Sigorta iki x düşer gibi düşünün. İşte portföyünüzde bazı kağıtlar işte yükselmesi gerekirken yükselmiyordur. Ya da işte beş yükselmesi gerekiyorken iki yükseliyordur. Ama istikrarlı bir şekilde yükseleceğini bileceğin portföyde bir kağıdın vardır. Bu seni hem düşüşlerde hem de yükselişlerde diğer oynak, yani volatilitesi yüksek, sürpriz yapma potansiyelinden dolayı almış olduğun hissenin negatif sürpriz yapma olasılığına karşı seni korur. Hangisi? İşte bu tarz defansif hisseler. Yani Türkiye Sigorta hissesi. Dolayısıyla pozitif unsurların önemli bölümü de an itibariyle fiyatlara yansımış olsa dahi, dahi orta ve uzun vadedeki yapıda defansif olarak portföyde hala yer elde etmesi gereken bir hisse olduğunu düşünüyorum. Şimdi strateji notumuza baktığımız zaman yüksek volatilite yerine düşük oynaklık öne çıkıyor. Az önce bahsettiğimiz unsur. Trend bazlı yukarı yönlü hareketlerden faydalanmak daha sağlıklı. Altını çiziyorum burada bir kelimenin, trend bazlı. Öyle aldım işte iki tane tavan yakaladım. yüzde yirmi Allah bereket versin değil. Abi çok kuvvetli, çok güçlü, bilançosuna kefil olduğum, ortak olduğum, yani şirkete ortağım ben diyeceksin. Yani bu şirketi, bu e, hisseyi, Türkiye Sigorta hissesini portföyüne koyduğunda bunu düşüneceksin. Ben bu şirkete ortağım kardeşim. Öyle aldım, zıpladım, hopladım, yüzde on, yüzde yedi, aa bugün, bugün işte yüzde iki buçuk aldım, yüzde üç aldım, Allah bereket versin, çorba param çıktı noktasında bu şirkete yaklaşmayacaksın. Uzun vadede trendde kalacaksın. O seni götürür. Bu zamana kadar götürüyor. Bu bilançoya baktığın zaman bundan sonra da götüreceği aşikar. Ama Dolayısıyla ee, çok net olarak bu şirketi uzun vadedeki portföyünüze alıyorsunuz. İşte portföyleri yaparken hani az önce dedim ya, hani üç tane ofansif, iki tane defansif. Şimdi bakın bütün portföy forvetten oluşmaz. Şimdi bir tane takım düşünün. Bütün oyuncularınızı forvetten kurdun. Osimhen'i var, Icardi'si var, Jhon Duran'ı var, Tammy Abraham'ı var, falanı var, filanı var. İşte Trabzonspor'un forvetlerinden var. on bir tane forvet oyuncusu koyarsan o takım ne olur? Tarumar olur. Doğru mu? Dolayısıyla defans ve kaleciyi de çok iyi belirlemen lazım. Ya siz bir futbol takımı kurarken bile hep şunu söyleriz. Atanın ve tutanın iyi olacak deriz. Tamam mı? Şimdi atanını iyi belirledin. Bir de tutan lazım sana. Defans ve kaleci lazım. İşte Türkiye Sigorta gibi şirketler defans ve kalecilik görevini çok iyi bir şekilde yapacak olan şirketlerdir. O bakımdan dolayı Türkiye Sigorta'yı defans hattında uzun süre güvenle oynayabilecek bir oyuncu olarak görürseniz portföyünüze yer verirsiniz ve portföyünüze de çok ciddi anlamda da katkı sağlayacaktır değerli yatırımcılar. Şimdi gerçekten e, önemli bir e, hisse, önemli bir şirket. Gerçekten çok önemli bir şirket. Zaten bilançosunu az önce sizlerle beraber e, kıyasladık, konuştuk. Gelin şimdi dilerseniz bir de teknik cepheye bakalım. Çünkü bugün Türkiye Sigorta'da bir düşüş var. E, onu size net bir şekilde şöyle bir göstereyim. Bakın. E, bu düşüş bilanço açıklandıktan sonra. Şimdi bana diyeceksiniz ki ben şimdi sizleri duyuyorum aslında. Siz şunu söylüyorsunuz. Ya baba burada trilyon tane bize güzel bilanço kalemi açıkladın. Ya bunun ekstra bir negatif görüntüsü, ekstra negatif bir durumu mu var ki bu böyle bir kocaman bir düşüş hareketi var. yüzde dört, dört buçuklar e, oranında bir geri çekilme hareketi var. Hayır. E, çünkü bazen beklentinin üzerinde gelmesi de bir beklentidir ya piyasada. Şimdi gerçekten öyle bir şey oldu burada. Şimdi birin, iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinde çok iyi bekleniliyordu. Çok iyinin üzerinde geldi. İkinci çeyrek yine iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde çok iyi bekleniyordu bilanço. Yine o çok iyinin üzerinde geldi. Ama artık üçüncü çeyrekte de çok iyinin üzerinde gelmesi de bir beklenti olmuştu ki gerçekten en iyi beklentinin dahi üzerinde çok iyi bir bilanço açıkladı mesela Türk e, Sigorta, Türkiye Sigorta. Üçüncü çeyrek. E, dördüncü çeyrek verileri açıklandı. Yine en iyi beklentinin üzerinde gelmesi de yine sürpriz değil. Dolayısıyla zaten beklentilerin satın alındığı bir dönemde gerçekleşmeleri şu anda satılıyor olmasından daha doğal hiçbir şey yok değerli yatırımcılar. Ama bakın size ben bir şey göstereceğim. Şimdi buradaki kısa vadedeki alçalan trendi görüyor musunuz? Hadi buraya bir odaklanın. Yani on bir doksan altıdan geçiyor an itibariyle bu videoyu çektiğimiz saatlerde. on bir doksan iki, siz deyin ki on bir doksan. İlk etapta on bir doksan, aşağıda da on bir kırklar. Buralar bir destek bölgesidir. Ben on bir doksanın altına doğru geçmesini istemem. Geçerse on bir kırka kadar beklerim. on bir kırklarda alım yönünde bir pozisyon noktasında konuyu değerlendiririm. on bir kırkın altına stop koymak kaydı ile.
Bu zaten tartışmasız bir unsur. Ama on bir doksanın üzerinden yani şöyle bir şey olabilir. İşte alçalan trendi şöyle kırıyorum. Döndüm, çarptım. Hem sekiz günlük hareketli ortalama geçiyor buradan hem de alçalan trend geçiyor. Çarptım şuraya. Buradan yukarı doğru sekiyorum. Pullback'imi de yaptım. Bilançodan sonraki e, gerçekleşmelerin satıldığı kar realizasyonu da yaşadım. Arkamda bıraktım, bitti. Bu bir senaryo. İkinci senaryo on bir doksan aşağı doğru kırıldı. on bir kırka kadar geldi. seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama burada bayağı güzel çalışıyor. Bakın şuralara. Müthiş. Mavi çizgiden bahsediyorum. Burası on bir kırklardan geçiyor. on bir kırka geldi. Buradan aldığım yönü tekrar yukarı doğru okudum. Bu da başka bir senaryo. Artık bu sizin risk iştahınıza, işte e, psikolojinize, fonunuza, portföyünüze, bakış açınıza göre değişir. Tamam mı? Burası bambaşka bir konu. Ama en nihayetinde benim asıl bu şirketle ilgilendiğim konu şu. Baba ben bu şirketi alırım, portföyüme atarım. Portföyüm bir kumbaradır. Ben bu şirketi biriktiririm portföyüm için. iki sene, üç sene, beş sene. Ya çok çok bir sene beklersin. Tamam mı? Yani aldım, bekledim. Borsa İstanbul'da uzun vadede para kazanamazsın kardeşim. Hayır, kesinlikle kazanamazsın. Vuracaksın, kaçacaksın. Kârı gördün mü Allah bereket versin diyeceksin. Başka türlü seni çatara patara seni döverler mi acaba? Öyle hisseler var. Ama böyle hisseler de var. Bakın şimdi küçültüyorum. Bakın küçültüyorum. Buyurun size trend. Nerelerden başlamış? Şu bölgelerde çok ciddi yataylık olmuş. doksan kuruşlarda. iki bin yirmi üç yılının Mayıs'ında doksan kuruşmuş bu ya. Ya yani iki sene geçmiş. Üç sene daha geçmedi bakın. Daha Ocak ayındayız. Dolayısıyla net bir yukarı doğru fiyatlama trend şeklinde bakın. doksan kuruştan kaça gidiyor bu hisse? on dört liralara gidiyor. Bir miktar realizasyon. Bakın realizasyon yaptıkça tepe yeniliyor. Realizasyon yaptıkça tepe yeniliyor. Bak yine tepe yenildi. Şimdi tekrar realizasyon yapıyor. Düşen trend kırılımı söz konusu. Pullback olacak mı olmayacak mı bakacağız. Buradan tekrar tepe yenileyebilir mi? Yenileyebilir. on beş on yedi bandına kadar hareket olabilir. Ama ben on beş ile on yedi ile ilgilenmiyorum. İlgilendiğim unsur az önce de bahsettiğim gibi şu. Bakın borsada uzun vadede para kazanılmaz dediğiniz unsurda iki senede neler olmuş Türkiye Sigorta özelinde. Bunları size göstermek istedim. Sebeplerini de iki bin yirmi beşin açıklanan dördüncü çeyrek bilançolarıyla açıklamak istedim. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Bilanço dönemine girdik, bilanço sezonuna girdik. Dolayısıyla bu bilanço sezonunda size dikkatimi çeken bilançoları teknik cepheyle, yani bilançoda açıklanan veriler ve fiyatlamalara yansıttığı şekli ve yansıma olasılıklarını değerlendireceğimiz video serileriyle karşınızda olacağım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayınız. Sizler de benim sizlere gösterdiğim slaytı inceleyip aynı zamanda grafiğe bakıp ve aynı zamanda Borsa İstanbul'da uzun vadede para kazanılmaz, vuralım kaçalım ekmeğimize bakalım bakış açısıyla alakalı görüşlerinizi gerçekten çok, çok merak ediyorum. Lütfen bu görüşlerinizi yorumlara yazın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.